Hemen bir görüntülü soru da alalım. WhatsApp sorusu alalım. Alamıyor muyuz arkadaşlar?
Hocam hayırlı yayınlar. Bir soru soracaktım size. Geçen akşam kullandığı için bir anda kendisini kaybederek babasına böyle bir şey yaptı. Şu anda çocuk da kendisinde yaptığı durumdan aslında pişman da zaten çok vicdan azabı çekiyor. Ama olan oldu, babası toprağa gitti. Babasının da bayağı bir mal varlığı vardı hocam. Bu durumda şunu merak ediyorum ben. Bu çocuk mirastan acaba faydalanabilecek mi? Sonuçta babasını da kendisi öldürdü her ne kadar pişman olsa da. Cevaplarsanız çok sevinirim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet hocam. Katile miras düşer mi hocam?
Evet, baba ve annesini öldüren evlada anneden ya da babadan miras düşmez. Katil çünkü kasıtlı öldürmüş. Kasıtlı öldürmüş anasını ya da babasını, o mirastan mahrum edilir. Düşmez. Düşmez. Dinde de öyle, hukukta da onlara miras verilmez.
Evet. Yine hocam sorularımız arasında kaynanadan geline miras düşer mi hocam?
Kaynanadan geline miras dolaylı yoldan bir şeyler verirse öyle olur. Yoksa kaynananın annesi varsa, babası varsa, torunları varsa orada gelin bir şey alamaz.
Ama zaten kaynanadan oğluna düşerse dolayısıyla geline de düşer değil mi hocam eşinden dolayı?
Yok, o geline işte öyle olur.
Dolaylı yol dediğiniz için.
Başka türlü miras şöyle diyelim. Kişinin ana babası ya da evladı ve kan bağı olanlara miras düşer. Mesela süt kardeşine miras düşmez. Sıhriyet var arasında ama düşmez. Gelin olmuş, damat olmuş. Kıza, adamın kızına düşer, damadına düşmez. Dolayısıyla kız almış olur onu. O miras kızındır. O miras gelin olmuş ama kocasınındır. Anadan gelen miras. Gelin dolaylı oldu, istifade edebilir. Buna miras düşer denmez.
Evet. Kişinin mallarını tümüyle vakfetmesi caiz midir hocam?
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bozdurmuştur. Bu tür hukuki kararlarda bir fetva vardır. Bir de hukuki karar vardır. Fetva olarak caiz değildir ama hukuk olarak kişi bunu yapabilir. Hukuk bunu bozar daha sonra. Ama bir insan hayatı kendi yaşarken bunu yapabilir. Böyle bir şey yok. Ama bir de haksız yaptıysa günaha girer.
Evet, sağlıklıyken yapabilir diyorsunuz.
Evet, sağlıklıyken yapabilir.
Yine hocam bir kişi krediyle aldığı mallar varislerine de haram olur mu demiş hocam.
Krediyle aldığı mal, biliyorsunuz ki bunun helali de vardı, haramı da vardı. Adam helal harama çok fazla dikkat etmezdi. İmkanınız varsa ben bu mirastan istemiyorum dersin. Ama bir mirasta helal ve haram varsa kimin haramı ne kadar bulaştırdı bilemeyiz ki. Annemizin babamızın Bütün kazandığı bize göre helaldir. Bildiğimiz bir haram yok mesela. O zaman o mirastan alırsın ama adam sen bilmeden kredi almış.
Evet hocam.
Şimdi bunu benzerini bir erkek evladı bana sordu. Dedi ki babamın dedi bütün geçim kaynağı faizdir hocam dedi. Çok da malı var dedi. Ben bundan alsam mı almasam mı mirasını? Dedim almasan daha iyi olur. Alma yani biliyorsun sen. Adam dedi faizden başka geliri yok. Her şey faiz.
Ha, bile bile olmaz o zaman hocam.
Yani biliyorsun almazsın, imkanın var. Ama sonuçta o haramı sen işlemedin, mecbur kaldın. O adam efendim miras helalinden de kazanmıştır deyip karışıksa alacaksın.
Evet. Kadından kocaya miras düşer mi hocam?
Eşler arasında çocuklara bakılır. Çocuklar yoksa kocaya da miras düşer tabii orada.
Düşer diyorsunuz.
Tabii.
Yine hocam sorularımız arasından kocası vefat eden kadın mirastan ne kadar pay alır?
Kocası vefat eden kadın.
Evet. Çocukları var. Ne kadarını alacak bir kadın?
Kur'an-ı Kerim onu az önce söyledi. 6'da 1.
Söylemiştiniz. 6'da birini alacak.
6'da 1. Çocukları yoksa 3'te 1'ini alır.
Hocam şimdi biraz da hep maldan bahsediyoruz. Borç düşerse ne olacak hocam? Miras değil de borç düştü.
Borçlar da varislerine aynen. Miras alıyorsun ya, borcu da alacaksın.
Evet.
Varislerine de borç düşer aynı şekilde. Ama bu kavgayı gördük yani. Bu miras kavgası kardeşler de konuşmuyor. Şöyle bir dükkana girmiştim. Bir tüccarın dükkanına. Duvara şunu yazmış. Baba baba bize mal bıraktın, mülk bıraktın, dünyada bizi birbirimize düşürdün, perişan ettin diyor. Şimdi öldün gittin, cennete girdin. İnşallah cennete girersen orada da sana çok mal verirlerse sakın bizi bekleme, hemen sat diyor.
<laughs> Evet. Evet hocam.
Mal olmayınca hiç kavga olmuyor. Borçlara kimse yanaşmaz.
Evet, evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.